Cuphead'de 4. Adanın yani DLC'nin en zor boss'u hangisi? 2017'de çıkan bu mükemmel oyuna 2022'de bir ek paket geldi. Bu ek paket ise toplam 7 boss içeriyor. Bunlardan birisi gizli ama onu da gösteririm. Bunlardan ilki bu mağara adamı. Mağara ne lan bu? Buldum. <laughs> Mağaralaşmış insan. Evet. Bunun ilk hali çok fazla şey gönderebiliyor bazen. Ama sonrası çok rahat. Şunu da sağ sol yapıp kaçıyorsunuz, o kadar. Son halinde ise bizi bir anda yutmaya karar veriyor. Midesinde verdiğimiz kolay bir mücadelenin ardından boss'u tamamlıyoruz. Sırada ise Karlar ülkesinden 3 farklı arkadaşımız var. İlk hali olan cadının saldırıları cidden çok kolay ve önceden belli oluyorlar. Ama ikinci hali pek öyle değil. Bu kardan adamın saldırıları sadece o anı değil, sonraki saldırıyı da etkiliyor. Üst üste binen saldırılar ise sizin 1-2 canınızı almadan etmiyor. Sonda da yine şu göz çok sıkıntı. Kaçmasını iyi bilmek gerekli. Üçüncü olarak bir uçak boss'u yok. Uçağın içinde değil, üstündeyiz bu sefer. Tom ve Jerry'deki köpek vardı ya, aha işte o Tom'u alıp ağzından yün çıkartıyor bu sefer. İkinci halinde de bir sürü harf geliyor ama küçük hepsi. Lakin son hali çok farklı ve zor. Boss ekranınızı bir anda döndürüyor ve böyle ekrana baka kalıyorsunuz. Neyse neyse. Sırada DLC'nin tek uçak boss'u Cowboy ineğimiz var. İlk saldırısında yine birçok şey fırlatan bu inek ikinci saldırısında ise birçok şeyi geri içine çekiyor. Küçülerek kaçmanız önerilir. Sonrakinde ise bir anda sosisten oluşan ve et atan bir ata dönüşüyor ve çılgınlar gibi koşmaya başlıyor. En sonda da konserve olup biberler atıyor. Bu haller yüksek bir ezber becerisi gerektiriyor. İneği bıraktım, böcek çetesine geçtim o zaman. Bu boss bence harika ya. İlk halinde örümcek çok zorlamıyor ama ikinci halindeki bu gramofon eşliğinde dans eden böcek ekranın her yerinden bizi vurabiliyor. Sonda ise dilini bir anda atan karınca yiyen ortalığı karıştırıyor. Son mu demiştim? Yok, bu sahte bir sondu. Bir de salyangoz var, bunu asıl yöneten. Canı çok az ama bu fake knockout olayını bilmeyen ölebilir burada. Ve final boss, dur bir saniye. Gizli boss da vardı. Melek ve şeytan. Tek hali olduğundan diğerlerinden çok daha kolay bir boss. Ve evet şef, sana geldik. Sen zorsun ya. İlk halinde her yerden malzemeler geliyor. İkinci halinde de direkt boss'a değil bu hapşıran karabiberliklere vuruyoruz. Üçüncü hali kolay, ora kısa evet ama son halinde işler çığırından çıkıyor. Platformlardan zıpladığımız bosslar hep bir zor olmuştur ki bu da zor. Peki en zoru hangisi sorusuna cevap verelim bakalım. Bence 4. adanın en zor boss'u kesinlikle Şef Saltbaker. Finale yarışır derecede bir zorluğu var. Çok iyi. Bu arada abone olup beğen tuşuna bastın diye düşünüyorum. Peki sence?